Yapamıyor, beceremiyor.
Ne hadsizlik mi bu?
Bilmiyorum işte tam olarak neyi kastettiğini anlamam lazım abi.
İşte bilemiyoruz ki yani. Yani hepimiz de her televizyon programını izleyemediğimiz için.
Evet, herkes her şeyi izleyemez zaten.
Biraz da bu özellikle hani medya çok kolay e, sınır konulması konusunda toplumun kolay ikna edildiği bir yer ya. Kolay ikna ediyorsun. Medya deyince kes kap, kes diyorsun kanalını, kes sesini, konuşmasın, öyle olsun mu?
Resmi siteden aldım diyor.
E bir, bence bir editoryal bir faaliyete muhtaçmış bu metin.
Tamam öyle söylüyor şimdi ben onu söylüyorum.
Yani kulüp başkanının benim önümde okuduğum şeyi yani biraz daha okuduğumuzda anlamamızı daha kolaylaştıracak bir şey olsaydı iyiydi. Dokunuşlar, yazınsal dokunuşlar. Burada oldu, olduğumuz müddetçe Galatasaray'ın gelin, geleceğini korumak için mücadele edeceğiz. Bundan daha aklı, bundan normal bir şey olamaz. Ancak yani bu hat belirleme, hat sınırları koyma, bu sınırı aşamama, ya bunlar çok gazetecilik için, yorumculuk için, medya için çok kolay e, verilecek kararlar değiller. Biraz buralarda fazla keskin oluyoruz. Sonra yani pek de diyelim ki yani fotoğraflarımız çıkıyor ortaya. Yani belki de ileride kızacağımız gazetecilerle, yorumcularla, programcılarla fotoğraf çektiriyoruz. Fotoğraflar alıyoruz. Onlarla röportajlar yapıyoruz. Olmuyor yani. Hani bırakalım insanlar istediğini söyleyebilsinler.
İşte ne, ne söylediğine göre neyi kastettiğini bir anlayabilsem.
Yani ölçü ölçüyü kaçırmadan, ölçüyü kaçırmadan, ifadeyi kaçırmadan işi dönüştürecek şeyler söylesinler.
Ya tabii ki.
Merak ediyorlar. Yani bak diyorum ki kamuoyunu aydınlatma platformuna bir açıklama yapılıyor. Oyuncu burada, biz görüşmelere başladık deniyor. Bana bir metin geliyor, anlaşma yapılmış. Bana bir metin geliyor. Anla. Yani bu, bunlar böyle olmasa daha doğru değil mi? İnsanlar daha doğru düşünürler, daha doğru ifadeler kullanırlar, yaklaşımları doğru olur. O zaman insanların kendilerine çeki düzen vermeleri daha kolay olur. Kanaatlerini, gerçekleri dile getiriyor gibi dile getirmezler. Gerçek başka, benim kanaatim başka bir şey.
Şu menajerlerle ilgili ifadeleri
Orada tabii orada bence çok ciddi bir şey var. Bahis diyor orada bak. Yasa dışı bahis diyor.
yasa dışı.
Onun peşine düşmesi gereken merciler herhalde gidip sorarlar kulübe.
Tabii.
Yani nedir, ne demek istiyorsunuz, kimden bahsediliyor? Yani oradaki bence büyük handikap, iki gün önce Gedson Fernandes gibi bir şey tasarrufumuz yoktur denmiş olsa ne Fanatik gazetesine son günde o hamle metni girer, Hmm. ne bugün bu açıklamalar bu kadar e, kulübün yönetim kurulu ya da başkan aleyhine şekilde dile getirilirdi. Bir orada zamanlama hatası olmuş.
Bir de isteseydik alırdık deyince de
Önü. O kolay mı bilmiyorum. Olabilir belki. Yani Beşiktaş zaten alamamış, görmüyor musun?
yani şimdi alamadı evet.
E, alamam. Şimdi alamadı dediğin yani şimdi.
Yani <laughs> e, sezon sonu alıyor yani sonuçta sezon sonu geliyor.
İstese alabilir mi? İşte nasıl işler bunlar? Nasıl işler ya? Bunlar niye bu kadar insanların aklına bu kadar kolay yatıyor? Alamıyormuş, lisans çıkarım, aldım kenarda mı tutuyorum diyor.
Niye insanların bu kadar kolay ikna oldukları konular bunlar ya? Niye bunları biz zorlaştırmıyoruz? Mümkünsüz hale getirmiyor. Bunları yapmak mümkün değildir ülkemizde. Biz o kadar kurallarıyla, protokolleriyle, yönetmelikleriyle, mevzuatıyla yaşayan bir ülkeyiz ki bunları yapmak, kısa yollara sapmak, oradan geçmek, buradan kaçmak, oradan uçmak kimsenin aklının ucundan bile geçmeyecek. Antrenmana odaklıyız, zemine odaklıyız, çocuğa odaklıyız, sporcuya odaklıyız. Efendim gelişmiş teknik direktöre odaklıyız. Ya bu kadar kıyamet koparıyoruz. Bir tane teknik direktörümüzü bir yere çağırmıyorlar bizim ya. Onlar da bir toplantıya gitmeye zahmet etmiyorlar yani. Atlayın gidin ya, boş oturuyorsunuz. Ne işiniz var? Gidin biraz antrenman izleyin. Selfie çekin. Instagram'a koyun.
Öz çekim abi. Öz çekim diyeceksin ona.
Vallahi ya. Ne bileyim ya, neyse öz çekim.
T D K'ya girdi ya o yüzden.
T D K'ya giren her şeyi kullanıyor musunuz siz ya?
Hayır, dilimiz dilimiz diyoruz ya, o nedenle hassasiyet gösteriyorum. Ee, Galatasaray'a güvenmiyorsa Bartu'nun kulüpte yeri yok açıklamasıyla ilgili yorum yapmadın.
E Mustafa Kapı var, onu anlattık ya. Yaptık, dün söyledik ya. Yani her gün o kadar çok konuşuyorum ki yani onu konuştuk ya Bartu'yu.
Hayır, haber üzerine söylüyorum.
Şimdi çocuğu çocuğu almamışsın.
Gedson'u da dün konuştuk mesela.
E dün konuşmadık mı Bartu'yu? Dün var.
Gedson'u da dün konuştuk. Ozan'ı da dün konuştuk.
Tamam, şimdi çocuğu almamışsın.
Hep aynı mevzu zaten.
Şimdi diyorsun ki bu çocuk buraya ait hissetmiyorsa, menajerler bunu ayartıyorsa. E demek ki bir aidiyet eğitiminde sorun var o Galatasaray Kulübü'nün.
Hı.
Ait hissetmiyor çocuk kendisini oraya. Neden? Niye ait hissetmiyor? Mesela niye Bartu kardeşimiz ya biz burada oynayamayız diyor.
Ben burada oynayamıyorum. Tamam, oynayamıyorum.
Ben bu takımda, Ömer Faruk o takımda, Emirhan İlkan bu takımda oynayamayız diyor çocuklarımız ya. Çocuklarımız söylüyor bunu. Biz bununla çocuklarımızı ikna edemiyoruz ki. Yani çocuğumuz bizim yapımıza <clears throat> antrenman yaptığı, yemeğini yedi, fizyoterapistiyle çalıştığı, masajını olduğu yapımıza güvenmiyor. Oynayamayız biz burada. Biz bir geçici süreliğine burada bu işte kadrolarda olsun diye tut, tut burada istihdam edilmiş insanlarız diye düşünüyor. Ve dolayısıyla menajerlerin devreye girip çocukları hemen oralardan çıkarmaları kolaylaşıyor. Mesela niye bu kadar menajerden şikayet ediliyorken menajerlerle bu işleri yapmaya çalışıyoruz? <laughs> Bak herkes menajeri bak.
Abi enteresan.
Rize Spor Başkanı'nın arkadaşıymış Ahmet Bulut. E Beşiktaş Ahmet Bulut'la çalışmış. Ahmet Bulut eskiden dedi ki benim Beşiktaş'ta param kalmaz.
Kalmazdı.
Yani hem şikayet ediyoruz menajerlerden hem onlarsız hiçbir şey yapamıyoruz. Yani ya şikayetimiz doğru değil. Şimdi Mustafa Kapı'nın menajeri kimmiş? Dün öyle bir tweet gezmiş ortalıkta. Ogan Taran'mış.
Hı.
Değil mi? Mustafa Kapı'nın menajeri Ogan Taran'mış. İşte oradan bedelsiz olarak alıp oralara götürmüş. Oradan sonra gezdirilmiş filan. E Ogan Taran diyor şimdi hemen yazıyor altına. E, yöneticinin ortağı gibi görünüyor. Yani ortak işler yapıyorlar. Yani fiili ortağı değilse de bilmiyorum diyor.
Tamam.
Yani tanıdığımız bir kardeşimiz Ogan'da. Yani dolayısıyla işin içinde bir menajer varken sanki bütün menajerler öyleymiş gibi Neyse bu olumsuzluk yani. Bütün bu olumsuz ifadeleri bir menajer ya da iki menajer için kullanırken yüz menajer için de bunu söyleyemeyeceğimize göre bu da genel bir kanaat olduğu için yani olumsuzluk içeren menajerler üzerinden menajerlik sistemine mi bir itirazımız var?
Değil mi? Öyle olmaz. Siz medyaya döner o iş.
Yoksa e işte ona dönüyor yani.
Siz mesela iki kişi mesela konuşuyor. Siz medya böyle yapıyorsunuz'a döner.
E ben konuşuyorum, hepiniz böylesiniz diyor.
Tabii.
Ya kimse benim gibi konuşmuyor ki, ben başka türlü konuşuyorum diyorum. Mesela kimse, herkes bu tonda konuşmuyor. Herkes çok sakin. Ben bakıyorum arkadaşlar hiçbir şeye öfkelenmiyorlar. Oturuyorlar böyle. Dimdik oturuyorlar bir de böyle. <laughs> Dimdik yani.
Öyle.
Hısı kıpırdamadan duruyorlar diyorum ya.
Öyle.
Böyle dimdik oturuyorlar.
Ben de öyle duramam hakikaten ya.
Ya hiçbir şey onları kaygılandırmıyor gibi duruyorlar. Rahatsız olmuyor gibi duruyorlar. Bu çok iyi olur diyorlar. Yani mesela bak. Ya bu veriye insan nerede ulaşabilir ya Allah aşkına? Hani arkadaşım diye söylüyorum. Yani şeyine sığınıyorum. Arkadaşlığımıza, aynı yerde çalışıyor olmamıza sığınıyorum. Sabah gördüm de ya ne ne demek istedi acaba Erman dedim yani. Sık da Erman geliyor gözümün önüne.
Abi sonra bak karşılaştım ya Bağdat Caddesi'ne karşılaştım geçen.
Yok ya bir şey olmaz. Söyle söyle, sevdiğimi söyle sen.
Dedim ki Cem abi seni çok seviyor. Biliyorum biliyorum abi falan dedi.
Ama bak şimdi diyor ki Beşiktaş için sezonu izlemiyordur ya.
Selamlar Erman'a.
Sen de herkese selam gönderme.
Abi gönderiyorlar.
İşi gücü vardır insan. Ben izlemiyorum.
İzlemeseler bile gidiyor ya gidiyor.
Biri söylüyor.
Başkası söylüyor işte tamam.
Selamını göndermez zaten, ben biz göndeririz selam. Beşiktaş için sezon sonu Pjanic'in olmayışının yanı sıra Atiba'nın yerini dolduracak potansiyelde bir oyuncu aranıyorsa evet, Gedson Fernandes iyi bir hamle. Bize bu cümleyi hangi performans ettiriyor, kurduruyor?
Galatasaray'da oynadığı geçen sezon ikinci yarıda,
Kaç sezon önce? Hı. Sonra bu sezon?
bu sezon yok.
Ya bakın, konu Beşiktaş olunca aklınızdan bir çıkarmayın.
Abi mevzu.
Sporting'in üçüncü beki Beşiktaş'ın birinci beki.
Evet.
Üçüncü beki bak, Sporting tutmadı şeyi elinde, Valentin Rozi'yi elinde.
Doğru tamam evet.
Ve sen iki yüz üç yüz bin lira diye Ali Ece'yi ikna eden bir transferdi o. Ya üç yüz küsür bin lira mı dört yüz küsür bin euroya transfer edilmişti o zaman. Ya böyle yapılsın dedi. Hani kenarda durmuş düşük şeyli bir son dakika var oku. Öyle mi?
Nerede abi son dakika?
Hakemler.
Ya oku ben tamam.
Hakemler geliyor. Ha, hakemler, hakemler aç.
Onu sen okuyacaksın. O senin alanın.
Yok yok ben okumam. Benim hiç bilmediğim konu.
<laughs> O senin alanına girer.
Tamam ya, ben son dakika deyince bir süre.
Murat ve Murat Fevzi okurken kaosun ortasındaki Türk hakemliğinin yüz akı Cüneyt Çakır diyor ya.
Ama aynı anda da bizim buraya gelemez diyor şey.
Sayın Kıran'ın açıklamaları.
E, e, Rize Spor Kulüp Başkanı da gelemez diyor. E şimdi peki tamam anladım.
Çıkartmam diyor takımı sahaya. Çıkartmam.
O zaman Merkez Hakem Kurulu ve Futbol Federasyonu nasıl bir tavır alır acaba? Ne yapar yani? Şimdi bu Rize Spor böyle bir sınır çizgiyi çekti Rize Spor.
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Çekti Rize Spor çizgiyi.
Abi öyle şey mi olur diyeceksin.
Nasıl yani? Nasıl şimdi güvenip de gönderebilir mi Cüneyt Çakır'ı Rize Spor maçına?
Cüneyt Çakır'ı benim maçıma kimse veremez. Versinler o maça takımı çıkartmam.
O kadar. O kadar.
Kimdi? Aziz Bey diyordu değil mi onu?
O kadar. Ya bir sürü teknik, yani bir sürü hakem iki yıl sonra, üç yıl sonra o takımın maçına verildi.
Aziz Bey de diyordu.
Unutuldu o tartışmalar. Sonra bak Beşiktaş'ın ibra edilmeyen yönetiminin İbra edilmeyen yönetiminin, ibra edilmeyen başkanının taarruzuyla, ibra edilmeyen taarruzuyla dışarıya konulmuş Bülent Yıldırım'ın ağzına bakıyor şimdiki faul mü değil mi, offside mi, çizgi mi, penaltı mı, eline mi vurdu, orada hakem doğru mu karar verdi diye. Ya bu kadar biraz tutarlı olalım lütfen. Ne yapacak şimdi Merkez Hakem Kurulu? Demek ki gönderemeyecek, öyle anlarım ben yani. Çünkü bu risk göze alınmaz ki. Çıkartması takımı ne yaparsın? Hiçbir şey yapamazsın. üç sıfır diyor, bitti. Ben Cüneyt Çakır varsa ben yokum dedi. Ne yapacaksın?
Ama böyle şey olmaz ki abi.
Ya olur olmaz ayrı bir şey. Yani niye oluyor? İşte kamuoyu aydınlatma platformu meselesi böyle olursa, sözleşme şöyle olursa, haberi o oradan öğrenirse, her gazeteciyi aynı gazeteci sanarsa, her menajer öyle diye anlatılırsa bu iş işinden çıkılmaz ki.
Şu, e, şu Bartu'ya dön, bir daha döneceğim, bir şey soracağım. Çünkü Beşiktaş'ın on iki tane on bir on iki futbolcusu gelecek sezon kadrosunda yok. E, gelecek sezonun kadrosunu kurması planlama değil mi Cem Bey Beşiktaş'ın diyor Cihangir Aydınlı.
Değil. Değil. Değil.
Ya bir sürü oyuncu gidecek zaten.
O zaman siz, siz diyorsunuz ki gelecek sezonun takımını kuruyor Beşiktaş.
Evet.
Bu senenin takımı nerede?
İşte bir
Bu kadar basit bir şeyi nasıl çözemiyorsunuz? Bu senenin takımı nerede?
tam alamıyor işte.
Yani siz bir dahaki senenin takımını kurmak için mi bu kadar kiralık oyuncu alıyorsunuz? Ve bu kadar maliyetin altına giriyorsunuz. Ve bu kadar beklentiyi yere düşürüyorsunuz. Hani Şampiyonlar Ligi takımıydı bu?
O yüzden kurmuştuk, olmadı.
Teknik direktörün gitti.
Evet.
Ekibi gitti.
Evet.
E, oyuncuların gidecek. E neyi kurdun sen?
Gidecek.
Bir Gedson Fernandes mi bir dahaki senenin? Ya bu kadar ya bu kadar insan bir olumsuzluğa bu kadar kolay sahip çıkar mı?
Tamam.
Bu kadar kolay sahip çıkar mı bir olumsuzluğa?
Yani sorduğu için izleyicimiz.
Ya Emirhan diyorum, Jetson diyorsun.
Abi
Ya ya demiyor musunuz Emirhan'la bu kurulur bu dahaki senenin Beşiktaş'ı?
Emirhan'la tamam tamam.
Serdar Saatçi ile kurulur ama Serdar Saatçi'ye de hemen hocası söyleyecek. Aman ha gözünü seveyim, topa tekmeye falan kafa uzatıp durma yani.
Tamam. Emirhan'la kurulacak, Serdar'la kurulacak, Bartu'yla kurulacak. Eskişehirspor altyapı oyuncularından Egehan Has'ın özel bir spor salonunda başka bir takım tişörtüyle sosyal medya hesaplarından paylaşım yapması Galatasaray, ben söyleyecektim abi zaten sonunda.
Galatasaray takım.
Yapması sebebiyle kulübümüzle ilişki, açıklama öyle.
Başka bir takım deme.
Başka takım dediği için açıklamayı okuyorum. Sonra Galatasaray'ı söyleyeceğim. Sosyal medya hesaplarında paylaşım yapması sebebiyle kulübümüzle iş, ilişiği kesilmiştir.
Tebrik ederiz.
Galatasaray tişörtüyle antrenman yaparken e, Instagram hikayesine koyuyor. Var mı onun görüntüsü Deniz? Ha, varsa verelim. Çünkü bu Cem abinin yorumu orada önemli.
Yaptım akşam da ondan.
Akşam yaptım, benle yapmadım. Benle de yap.
Ya buna yorum yapılır mı Allah aşkına ya?
Abi ama bu böyle bir şey olabilir mi abi?
Yazık değil mi ya çocuklarına? Ya ülkenin çocuğuna yazık değil mi? Kümeye düşmüşsün ya. Çocuklarınla oynadığında ligde kaldın. Açtılar, transfer yaptın, gene gittin. Ya bu yapılır mı el kadar çocuğa ya? Yapılır mı bu el kadar çocuğa Galatasaray forması giydi diye? Ya Deniz bir şey istemiştim ben ya.
Neyi?
Ee, bir Metin Oktay fotoğrafı istedim. Dün akşam da vardı orada. Sana da söylemiştim ya.
Ha, meşhur Can Bartu fotoğrafı mı?
Bir göstersene Allah aşkına şu fotoğrafı da göster. Madem hani koptuk gidiyoruz şey gibi.
Yan yana verin abi.
Neydi? Arap atı gibi sallar başını almadım dünyadan ben Murat.
Ha görüntü var işte, işte görüntü var. O fotoğrafı da vardı. Fotoğrafı bulabilirdiniz aslında.
Ya bu işte bu bu bu.
Görüntü bu ama yani.
Yani Can Bartu ve Metin Oktay forma değiştiriyorlar. Bugün mümkün mü? Niye bunlar büyük futbolcular biliyor musun? Büyük insanlar oldukları için.
Evet.
Sadece futbolcu olmadıkları. Futbol insandan daha ileri. Onlar sadece Metin Oktay'dan daha büyük birisi, Can Bartu'dan daha büyük birisi olacak. Bugün düşünebilir miyiz böyle bir şeyi?
Yok.
Kulüp, e, Galatasaray Kulüp Başkanı diyor ki yani bir Metin Oktay yetişmiyor. Yetişmesi için bu şu iradeye, şu ilericiliğe, şu devrimciliğe, şu itiraza şey yapmanız, rıza göstermeniz lazım. Bir el kadar çocuk Galatasaray forması giydi diye kulüpten gönderiyorsun.
Verelim. Abi şu fotoğraftan dolayı ver, verelim.
Niye? üç yüz kişi tweet attı diye. Bak üç yüz kişi tweet atmasa gitmezdi o çocuk.
Bu nasıl iş ya? Eskişehirli Galatasaray formasıyla çıkıyor diye.
Ne olacak? E ben de Samsunluyum, Beşiktaş tutuyorum. Bir şey mi var? Halel mi geliyor?
Ya
Ülkenin yarısı İstanbul'da yaşıyor. Her hepimizin akrabası burada yaşıyor. Karadeniz'in yarısı, işte oranın yarısı, buranın yarısı, nüfusumuzun yarısı Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de. Ne diyoruz şimdi biz? Ne ilgisi var bunun şimdi çocuğun performansıyla? Çocuğun performansına bakmayacak mıyız?
vallahi ben diyecek bir şey bulamıyorum.
Bundan büyük bir futbolcu yapsak, bu çocuğu alsak, başımızın tacı yapsak, bunu da Eskişehir yapsa.
Ne güzel olur.
O orada tweet attı diye çocuğunu kovuyor bu. Ya çocuk bunlar, on altı on yedi yaşında sabiler bunlar ya.
Ya kulüpte abi verelim.
Bunlara sahip çıkmaz mı bir toplum?
Abi Bartu mu kalır?
Bir kent bunlara